Evet gençler, videoya hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte zombi rock atacağız. Arkadaşlar sürekli boksör oynuyorum, biliyorum, başka karaktere geçmiyorum. Ama boksörün avantajlarından bir tanesi aradan hızlı sıyrılmadır. Yani çok iyi sıyrılabildiği için ve çok iyi combo yapabildiği için sürekli boksör alıyorum. Main'im boksör mü? Hayır değil arkadaşlar. Main'im forvet ve beyzbolcudur aslında benim. Ancak neden sürekli boksör alıyorum? Çünkü arkadaşlar Zombirock'ta şöyle bir şey var. Nasıl desem onu ben size nasıl anlatsam. Yani artılı silah, artılı giysi, artılı şu bu istemeyen tek karakter boksördür arkadaşlar. Hızlı ve kombosu hızlı olduğu için hiçbir şekilde artılı silah istemez. Ama forvetti, işte gitaristi, bunlar yavaş, boksörden daha yavaş karakterler olduğu için artılı silah çok ister arkadaşlar. Artılı giysi çok ister. O yüzden oyunda artı basmak zor olduğu için ben de artılı içerik istemeyen bir karakter almak istiyorum. Daha hızlı, daha iyi combo yapabilen bir karakter almak istiyorum. O yüzden boksörü giyiyorum arkadaşlar. Boksörü takıyorum, pardon. Boksörü oynuyorum. Ben de bu yüzden bütün videolarımda boksör oynuyorum. Yoksa main'im boksör değil, artı basamadığım için boksör almaya çalışıyorum arkadaşlar. Boksör oynamaya devam ediyorum. Bu arada elimize artı 4 bastık. Çünkü çok zor arkadaşlar. Nakitte çekemediğimiz için silahları yükseltemiyoruz. Çok şanslı olması lazım bir insanın artılı silah basabilmek için. Ayrıyetten artı 5 eldivenimiz var ve bunlara ek özellik ekledik. Yan taraflarına kritik savunmaydı, şuydu buydu derken bir şeyler oldu yani. Şimdi bir sunset oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Evet gençler, bir loka açalım dedik. Loka açtılar arkadaşlar. Şöyle başlarsa lokada 8 vs 8 atalım. Başlaması lazım. Başla. Şöyle bir loka oynayalım arkadaşlar. Dediğim gibi boksörü seviyorum ama hani main'im değil. Yani genellikle artı basamadığım için boksör oynuyorum. Zaten hızlı bir karakter sarıyor yani. O yüzden. Ayrıyetten böyle 8 vs 8. Oha, orduya bak. Bu arada herkes tek bir ara girmiştik böyle. Çok fazla kişi vardı. Tekrar bir 8 vs 8 atmıştık öncelerden. Onu video çekememiştim. Bu zamana nasip oldu. Arkadaşlar bayağı bir FPS drop'u var şu anda. Yani oyunla alakalı arkadaşlar. Sistem burada devreden çıkıyor zaten. Böyle Ve seni ortadan çıkaralım. Hop. Kaçmamız lazım. Kaçabilecek miyiz? Kaçtık. Hadi be. Artı 9'u takıldı peşimize. <clears throat> Öleceğiz herhalde. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Hız da geldi. Şöyle şurada bir kill gördüm. Onu alalım, hemen kaçalım. Kill toplamaya çok işe yarıyor arkadaşlar. Ya bildiğiniz gibi değil. Şöyle zıpladık. Hop. Böyle arkadaşlarımıza yardım edelim. Killimizi aldırttık ama öleceğiz herhalde. Çünkü aradan çıkamadık. Skill'lerimizi almamız lazım arkadaşlar. Yoksa bizi yerler. Kalabalığa girmememiz lazım. Canımız dolması lazım. Aynen doldu. Çok iyi. Hemen şöyle arkadaşlarımıza hemen yardım ediyoruz. Bir tanesine değdi. Şöyle hadi be. Ben senin o ultini yemem arkadaşım. Arkadaşlar bayağı bir FPS drop'u var ve ilk defa böyle bir duruma şahit oluyor olabilirsiniz. Ortalık bayağı karıştı. Küt. Şu kill takip etmemiz lazım. Evet, aldattı bizi. Şöyle aldandık arkadaşlar. Zıplıyormuş. İlk defa bir fake yedik yani. Spam'a dalmayın abi. Benim kovaladığım gitarcıya ne oldu bu arada?
Abi arkadaş ultisi yedik. Onun arkadaşının ultisini yedik. 2 kilimiz varmış. Aa, kill alamamışız. Hemen şöyle ne yapalım? İlerleyelim. Burada bir kill gördüm. Hadi be. Of, fena kroşe yedi. Fena yedi arkadaşlar. Öyle bir vurdum ki sağa. Abi. Kaybol. O da öldü arkadaşlar. Gel gel. Gel buraya gel. Skillim yok. Şöyle. Sen de kaybol. Gel buraya gel. Araba çarpmasın sana ya. Sen bana gel. <laughs> Araba çarpmadı ama elektrik çarptı. Güzel. Şöyle görünmez olalım. <laughs> Öyle artı 9'lar işe yaramaz her zaman. Yani yumruğu yediğin zaman balyoz kafana iner yani. Kardeş sen bir jölen var sanki senin ya. Sen şöyle sıkışmışsın. İyi olmuş. Sunset'in intikamını alalım şöyle biraz ya. Koçum o bana özgü bir şey ya. Of, hızlandık. Gel gel gel. Abi o ateşi vurdun ya, helal olsun yemin ediyorum. Onu yakalayalım arkadaşlar. Abi iyi kaçtı ama ha. Ben de iyi vurdum ama. Seni bir yakalayalım.
Ya sen resmen kaçtın yani ha. İyi kaçtı ama biz de iyi oynadık arkadaşlar. Gerçekten yani kenardaki köşedeki killleri almaya çalıştık. Güzel oyundu arkadaşlar. Gerçekten güzel oyundu. Biraz daha uzun olsaydı iyi olurdu tabii ki. Şöyle bir el daha atar mıyız? Yani atmayız değil mi? Ama gerçekten güzel oyundu arkadaşlar. Herkes toplandı yani. Atayım dedim. Bu kadar çok takımlı oyun atmamıştım YouTube'a. Tilt alanı seçti. Şöyle bir elde atalım arkadaşlar. Eğer oynarsak diyorum. Oynamazsak sıkıntı yok. Ama bayağı bir drop girdi arkadaşlar. FPS drop'u girdi. Burada bilgisayar sistemi önemli değil. Yani oyunun altyapısı dahilinde ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? FPS drop'u giriyor. Yani sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun. Mesela Metin 2 pazar alanını düşünün, CH1'i. Sistem ne kadar iyi olursa olsun ortam kasıyor. Çünkü çok kullanıcı olduğu için mecburen doğal olarak FPS drop'u giriyor arkadaşlar. Şöyle bir grup oyun girdik. Sunset açtı. Girer miyiz diyeceğim. Başlamış herhalde. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.